Sohbetimiz sırasında bir ticaret uzmanı Çinlilerin çok az kelimeyle çok güzel iletişim kurduklarını ve de çok iyi işler başardıklarını söyledi. Kendisi yıllardır Çinlilerle çalışıyor. Bizim ihracatçılarımız ya da bizim iş adamlarımız beş yüz kelimeden daha fazlasını bildikleri halde cümle kurmakta zorlanıyorlar. Çünkü devamlı kafalarında çeviri yapıyorlar, devamlı işte doğru konuşmak zorunda hissediyorlar. Ama Çinliler yüz elli iki yüz kelimeyle hemen el sıkışıp işini bitirip ticaretini. Çünkü adamın amacı malını satmak. Malını satacak şekilde bir dil öğrenmiş İngilizce, onu beceriyor. Şimdi tabii dil öğrenmenin şey kısmı çok önemli. Yani araç olma, amaca uygun dil öğrenme. Eğer pazarlamacıysanız, mal satıyorsanız uluslararası, o alanda ilgili herhalde kelimelerin tamamını bileceksiniz. Ve de bir, birkaç kalıpla, bir de iletişim dilinin başka yolları, işte sempatik olacaksınız, biraz iki üç espri falan. Yani burada şimdi şöyle bir şey zorlanıyor. İşte şu düzeyde olmadığınız sürece İngilizce bilmiyorsunuz siz. Bu, bu bizde biraz rahatsızlık yapıyor ve kompleks de yaratıyor. Buna katılıyor musunuz? Bu konuyu aşmak için ne yapmak lazım?
Evet, şimdi tabii e, <clears throat> Almanya'daki durumu e, ben de yakından izlemiştim.
Evet.
E, geçen sene e, Goethe Enstitüsü'nün e, davetlisi olarak Almanya'ya gitmiştik. E, Almanca öğretmen arkadaşlarla ben de ekipte yer almıştım. E, orada Bav- e, Bavyera'da, Münih'te bir e, okula gittik. Okulda e, gerçekten İngilizce dersleri işte bizim Türkiye'de nasıl yapılıyorsa orada da aynı şekilde yapılıyor. Yani communicative approach demiştir sayın arkadaşımız. E, orada iletişimci yaklaşım tarzında yapılıyor.
Evet.
E, dersten sonra ben e, kendisiyle, ders öğretmeniyle görüştüm. Dedim ki bu Avrupa dil öğretim kriterleri var. E, Common European Framework diyoruz.
Evet. Evet.
Yani ortak başvuru metni hazırlanmıştı.
Evet.
Avrupa'nın bütün ülkelerinde benzer uygulamalara, program uygulamalarına yer verilsin ve sınavlarda da bir eşitlik sağlansın. Dedim bu standartlara uyuyor musunuz? İşte bir Avrupa Dil Pasaportu ile ilgili bir uygulama içerisine giriyor musunuz? Bana bölüm başkanı da dahil olmak üzere verdikleri e, yanıt şu oldu. Vallahi dedi bizim kendi standartlarımız var dedi. Avrupa'nın standartları bizi ilgilendirmez dedi. Biz yıllardır dili bu şekilde öğretiyoruz. Bizi Avrupa'nın standartları ilgilendirmez dedi.
Evet.
Yani kendileri tabii e, Almanya'daki arkadaşlar da bu komisyonda, Avrupa Konseyi'nin komisyonlarında çalışıyorlar. Ama e, sonuç olarak e, orada sizin de belirttiğiniz gibi e, İngilizceye tabii önem veriliyor muhakkak. E, yabancı dil öğrenme oranı çok dilli Avrupa'nın e, dil öğretim felsefesi içerisinde bir nokta yedi olduğunu söylemişti kültür ateşesi burada.
Evet.
Yani öğrenciler en fazla bir nokta yedi dil.
Evet.
İşte İngilizcenin yanı sıra belki bir Fransızca e, veyahut da İtalyanca, İspanyolca gibi ikinci bir daha, dil daha öğreniyorlar.
Evet.
Ama Avrupa Birliği biliyorsunuz sürekli olarak çok dilli bir Avrupa yaratmak e, ve gençlerin daha çok Avrupa dili öğrenmelerini e, gündeme getirmeye çalışıyor.
Evet.
E, onun da e, şöyle pratik bir şey var. İlk öğretimde birinci yabancı dil, orta öğretimde ikinci yabancı dil, yüksek öğretime gel, gelindiği zaman da üçüncü yabancı dil öğrenilsin diye genel bir politika var.
Evet.
E, Avrupa Birliği bunu gidiyor.
Tabii e, bu e, çerçevede baktığımız zaman Avrupa dilleri belki ortak e, dil ailelerinden geldiği için dil öğrenmede e, onlar biraz daha belki e, yumuşak e, geçiş yapabiliyorlar. Ama bizim dil ailemizin biraz farklı olması nedeniyle e, bizde ancak bir dili etkili bir şekilde öğretebildiğimizi onu bile söylememiz oldukça güç oluyor. Çünkü Ö S Y M, Ö S S sınavları, K P D S e, sınav sonuçları bunu ortaya koyuyor. Ama e, esas hedefiniz belli olduğu zaman, işte yurt dışında Almanya'ya gideceksiniz. Almanya'da Almanca eğitim gören bir üniversitede eğitim yap- yapmanız söz konusu ise Almancayı belli bir düzeyde öğrenmeniz e, gibi bir hedefiniz varsa o zaman Almanca öğreniyorsunuz. Evet. Ya da bir ticaret adamı iseniz, az önce vermiş evet. olduğunuz Çin örneğinde olduğu gibi.
Evet.
E, Çince eğer iletişim kurabilmeniz söz konusu ise o zaman elli veya da yüz kelimeyle evet. meramınızın da işte sözlü konuşma bağlamında ifade edebiliyorsunuz. Ama orada bir gramer falan yok. Sadece e, onu e, anlatabilmek. E, Antalya'ya gidiyorsunuz, Manavgat'ta e, pazar yerindeki e, başörtülü e, hanımlar çok rahat Rusça, e, Fransızca, İngilizce, Almanca e, karşılıklı olarak pazarlık yapıyorlar ve konuşuyorlar.
Konuşuyor. Evet.
Diyorsunuz bunların okulu diyor ki herhangi bir okulu da gitmemiş. O onların kullandıkları o değişik dilleri biz okullarda aynı şekilde öğretemiyoruz. Demek ki amaç e, eğer o dili e, kullanmada işte e, shopping dediğimiz yani alışveriş e, dilini öğrenmekse e, gerekli olan elli sözcükle veyahut da yüz sözcükle bu işi halledebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, yine Almanya'da yapılan bir toplantıda e, Çince ile ilgili bir e, saptama yapılmıştı. iki bin elli yılında dünyada en çok konuşulan ikinci bir dilin e, yani e, Çince olacağı söylenildi.
Söylendi.
Yani bu e, hem ticaret dilinin İngilizcenin e, de üstüne çıkması hem de e, ticaret e, açısından çok önemli olmasını vurgulaması açısından çok önemli. Çünkü çok önceden ben hatırlıyorum bir makale okumuştum. Orada bir Çinli iş adamıyla Alman iş adamı e, iletişimi İngilizce kuruyorlardı.
Kuruyorlar, evet.
Ama iki bin elli ve iki bin elliden sonraki yıllarda belki e, aynı iş adamları bu sefer Çince konuşmak zorunda kalacaklar.
Çince konuşmak zorunda kalacaklar.
E, amaç burada bence e, çok belirleyici.
Şimdi, evet yani
Tabii yöntemler de olabilir ama bir de bireysel öğrenmeler var. Yani öğrenme insana aittir. Hiçbir kimse kimseye bir dili öğretemez.
anladım.
E, yol, sadece yol gösterir.
Anladım.
elli bin tane sözcüğü bir insana siz e, şırınga edemezsiniz. Ama o sözcükleri öğrenmek bireye ait bir şeydir. Öğrenme bireyseldir. Evet. Öğretim öğretmenler tarafından yönlendirilen, yol gösterilen bir iştir.
Şimdi o zaman buradan hemen girip hocama sizin söyleyeceklerinizi alayım da bir hocam ona, onun yanında bir soru daha sorayım o zaman.
Bu konuyla bir iki şey. Peki, tamam.
Yani siz katkı yapın.
Tamam. Tamam.
Ee, tabii yetenek meselesi e, diyebilir miyiz? Bazı kişiler çok daha kolay öğreniyor. Bazı kişiler e, zor öğreniyor. Bazıları hatta hiç öğrenemiyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet, buyurun.
Geleceğim ona da.
E, o zaman <laughs> Hüsnü Bey'e şey yapayım, ben söylemeyeyim bunu.
Şimdi ona da geleceğim. Evet. Bir iki eklemeler yapayım.
Tabii.
Tabii.
Bu gözlemler üzerine sizin Almanya'daki gözlemleriniz veya Fransa'da fark etmez.
Evet. Evet.
E, efendim işte öğretimde zorlanıyorlar, sınavlar şöyle zorlayıcı. Tabii yine nasıl sınavlar olduğuna bağlı. Evet. Bir de hocamın dile getirdiği bu e, dillerin Hint-Avrupa dilleri ailesine ait olduğu için onların kat edeceği mesafenin bizden biraz daha az olması, coğrafi yakınlık, hı hı.
Evet.
hareketlilik, her türlü hareketlilik, mobilite, kültürel alışverişin sıklığı, onlar da İngilizce öğrenmeyi lise seviyesinde halletme yoluna sokmuş, sorun olmaktan e, bayağı çıkarmış.
Evet.
Hı. Zorlanabilirler ama iletişimde ve eğitimde İngilizceyi kullanmada o kadar zorlanmıyorlar. Okulda belki zorlanabilirler. Şimdi bir dili öğrenmek meselesine gelince bir dili bilmek ne demektir sorusunu uygulamalı dil bilimciler devamlı sorarlar. Bu evet. neredeyse bir doktora sorusudur. Yani bir dili bilmek ne demek?
Ne demek?
Bu konuda saatlerce dil bilimciler konuşabilir. Evet. Bir dili bilmek ne demek deyince az evvel çeşitli kesitlerden örnekler verdiniz. Evet. Bir halı satıcısının e, kullanabileceği repertuar, başka birinin ne gibi şeylere gereksinim var, evet. iletişim ihtiyaçları var. Ama o dilde eğitim, öğretim görecekse bunun çok daha fazlası gerek. İşte bir dili bilmek sorusuna yanıt ararken dil bilimciler buna göre malzeme, materyal, süre, zaman meselelerine hmm. ve sınav meselelerine karar veriyorlar. Bir de Sayın Hocamın lafları arasında sınavlar gündeme geldi.